Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden cumartesi. Kahvaltı yapacağız beraber. Alina dershaneye gitmedi. Dedim akşamdan söyledim işte, dedim beraber kahvaltı yapalım. Pişi yapacağım bugün de. O çünkü pazartesi günü tekrar diyete başlayacak. Bacakları şişiyormuş. İşte varis vardı. Diğer videolarımda görmüşsünüzdür. Şuradan da bir yandan Müge Anlı'yı açayım. Cuma gününün son kısmını izleyemedim. Onu izleyeceğim. Bir yandan da pişinin hamurunu yoğurayım. Babam da bugün evde hafta sonu olduğu için beraber kahvaltı yapacağız. Pişi yapayım, kahvaltıyı hazırlayayım. Bugün de video başlatmak istedim. Şuradan da pişi tarifimizi açalım. YouTube'dan nefis yemek tariflerinden yapıyorum. Ben genelde zaten tek oraya güvenebiliyorum. Başka kanallara çok fazla güvenemiyorum. Pişinin hamurunu yoğurayım. Sonrasında çayımızı koyarım zaten. Evet, şöyle malzemeleri getirdim. Bir ölçüden yapalım. Bir yumurta. Sonra evet, bir yumurtamızı kırdık şöyle. Önce sıvıları katalım, bir çırpalım. Sonrasında en son ununu katarız. Bir çay bardağı su. Yumurta pişer belki, dur bunu sonra katayım. 3 yemek kaşığı yoğurt. Şurada yoğurdumuz var. Normal taze yoğurt değil bu artık, şey yoğurdu. 3 yemek kaşığı. 1 2.
Evet, hamurum şu şekilde oldu. Kenarlarını temizleyemedim. Şöyle. Bayağı iyi oldu. Bizim un hazır un olmadığı için. Şöyle bakarak anlatayım. Unumuz hazır olmadığı için biraz zor oldu. Yaptığım tariften bayağı 2,5 bardak un daha fazla kattım. Bu un oldu. Mayalanmayacak. Bu kabartma tozuyla yaptığım için mayalanmayan, hızlı olsun istedim. Bakalım şimdi bir yağ ısıtayım. Yağ ısınsın. Sonrasında bunu küçük bezeler tutup atacağız kızgın yağın içine. Bir saattir hamurla uğraştım. En zor şey hamur yoğurmak. Ben hamur çok yani zor yapıyorum. Pek elim alışkın değil ama yaptım yine de. Oldu. Güzel oldu. Şimdi yapalım. Yağımızı ısıtayım. Ben kalkayım. Şurada kızartma yağım var. Patates kızartmıştım. Tabii ki de onu yapacağım. Bu da kızartma olduğu için boşa gitmesin yağ. Şöyle küçük bezeler tutuyoruz. Aliş de geldi, çayı koydum. Şöyle ortasına bir delik açtım. Şöyle göstereyim. Yağımız ısına dursun. Kalın yerlerini şöyle açıyoruz. Yağ ısındığı için böyle casır casır ediyor. Açtık ya, ortasına delik açıyoruz şöyle. Ortası da pişsin diye. Altını biraz kısalım da yağ. Tamam. Şöyle bezeleri tutmaya devam edeyim ben. Yanlış oldu ya. Evet, şu şekilde oluyor. Kendi kendine ne denir o, şişmeye başladı yani. Bu genelde bizim kızartma şeyimiz artık. Tenceresi. Bunu da kızartıyorum. Şöyle şuraya da hamurlarımı yapıp koyuyorum. Bunun ortasını delmedim. Hamurum şu şekilde. Evet, etrafı toplamadım. Şöyle pişinin biraz tadına baktım. İçini göstereyim size. Tuz katmayı unutmuşum. O kadar üzüldüm ki. Bu kabartma tozuyla yaptım bunu. Gayet güzel oldu. Tadı iyi ama tuzu eksik. Önce şu etrafı toplayayım. Etraf bayağı kötü. Kahvaltılıkları da çıkardım. Şey yapayım, etrafı toplayayım. Sonrasında kahvaltımızı hazırlayayım. Gidip kahvaltı yapalım. Artık herkes acıktı. Saat 11.30, 10.37.
Evet, kahvaltımızı hazırladık. Şu şekilde. Evet, kahvaltımızı yaptık. Mutfağa geldim. Bulaşığı yıkayacağım. Sonrasında da bir kitap okurum. Çay keyfi yaparak. Ay yüzüm yine çok sivilceli duruyor. Bazı zamanlarda böyle oluyor. Ama neyse, buna takılmıyorum. Işıktan dolayı da çok fazla gösteriyor yani. Kahvaltımızı yaptık. Ben bulaşıkları yıkadım. Çayımı içiyorum. Şurada da demlik var. Çoraplarım da çok alakalı üstümle. <laughs> Ama genelde kışın zaten böyle renkli çoraplar giyilir. Çay içiyorum. Bir yandan da şöyle kitap okuyacağım. Kitaplarımı göstereyim size. Şu iki kitabı birlikte okuyorum. Almıştım ya, bir önceki videoda gösterdim zaten. Şu aynı anda okuyorum. Çünkü bu normal bir roman gibi anlatmış burada. Şu, neredeyim burada? 50 küsürüncü sayfada falanım işte. Nerede olduğumu bulamadım. Şu aradayım işte yani. Bunda da, bu da başka kitap. Bu da güzel bir kitap. Buna da başladım. İkisini aynı anda okuyorum. Bunda da buradayım. Şöyle. İkisini bir okuyorum yani kısaca. Şimdi çay okuyarak kitap okuyacağım. Videonun montajını falan yaptım. Kapak fotoğrafını da yaptım. Her şeyi bitirdim. Şimdi çay içiyorum. Aliş hemen beni düzeltti. Çay okuyarak demişim. Kitap okuyarak çay içeceğim. Çay izleyeceğim diyecektim şimdi de. İşte kitaplarım çok güzel ya. Renkleri falan hoşuma gidiyor. Evet. Alişim bir sütlü kahve yaptı. Şekeri azmış dedi ama şurada da kendisine de yapmış. Şöyle. Masası dedem çakmıştı ölmeden önce. Evet, Aliş durdu durdu duramadı. İçeride ders çalışıyordu. <laughs> Yapraklar öyle bir dökülmüş ki bizim. Şöyle hemen şuraya kaçtım. Bayağı sapsarı yapraklar dökülmüş. Canı çekti süpüreyim diye. Böyle tırmıklamak istedi filan. Dışarıda da tavuklarımız var bizim arka bahçede. Süpürüyor bak. Böyle. Saat şu an kaç abası? Saat kaç? İkindi ezanı falan okundu. Saat 4.30-5'e geliyordur. Böyle her yer yaprak olmuş. Sarı sarı güzel. Şuradaki de pembe yaprakları. Bazı ağaçlarınki sarı, bazılarınki pembe. Güneş de batmak üzere. Aliş çekinmek istemiyor. Saklanıyor hep. Neyse böyle yani. Ben de içerideyim. Yargı izliyorum. Allah'ım bir yemek yapmışım. 10 günlük yemek. Şunu bir şey yapalım. Şu fasulyenin altını da açalım. Bir fasulye yemeği yapmışım Allah'ım. 10 günlük. Aliş anlat, gel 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 anlat.
Ya yeter ya.
Anlatmak istemedi neyse. Yengem pilav yolladı.
Aliş aldı geldi. Bu mercimek pilavı. Bunu ben yapamıyorum. Yengem çok güzel yapıyor. Aliş de onun yaptığı pilavı çok sevdiği için yengem biraz pilav yaptım ablan yapamıyorsa diye akşam aradı. Aliş geldi, getirdik işte yemeğe. Yemeğe diyorum ama pilavı adı aklıma gelmedi. Şurada yemeklerim ısınsın. Şehriye çorbası bak, hatırlarsınız videomdan. Daha şehriye çorbası. Aliş diyor ki yemek yapmamak için diyor 10 günlük yemek yapmışsın diyor. Şurada da sabahki yaptığım pişinin şeyi var ya. Onu boşaltmadım nedense. Abası biraz şu fasulyeye su getir de. Isına dursun bunlar. Hadi. Şöyle biraz su katalım. 10 günlük yemek yaptım babası. Ne düşünüyorsun? <laughs>
Son 3, 2, 1,
Bakayım sinyal mi Recep'e? Bismillahirrahmanirrahim. Aha. Çök tutun kapan.
0. Kapandan.
Dur yerine kapanmaz. Yemeğimizi yedik. Şurada ben etrafta bir iki bulaşık gördüm. Ama şunları bir elime ver bakayım. Ay bir şeye bastım.
Ya.
Hep içip içip. Kalk bana yardım et de şu bulaşıkları bari götürelim. Bulaşık yıkamaya gidiyorum. Gündüz geçtiğimiz sütlü kahvenin cezvesidir, bardağıdır. Maşallah. Bakayım. Şeyden mi, şarj aletinden mi çıktı?
Evet.
Kablosunu siliyor da. Çaydanlık bile duruyor. Ta sabahki içtiğimiz çaydanlık. Al şunları da sen getir, şekerler falan. Ellerim dolu. O kadar getiremem hadi.
Tamam, birazdan getiririm.
Birazdan değil şimdi. Bunu da hiçbir şey birazdan. Her şey birazdan. Tamam birazdan yaparım. Şimdi yap. Şimdi söylüyorum sana. Aa. Yemeğimizi yedik. Siniyi de buraya koydum. Tezgahın üzerine bir toplayayım. Şöyle. Her yer her yerde. Evet, bulaşığımı yıkadım geldim. Biraz Yargı izleyeyim. Yargı'nın sezon finali çıktıktan sonra hiç izleyemedim. Fırsatım olmadı. Sınav vardı ya, KPSS'ye hazırlanıyorduk. O yüzden o kaçtı ucu, onu izleyeyim bir. Son 5 bölüm falan var. 5 bölüm izleyeyim. Yarın yeni bölüm var. Onu izlerim. Şimdi şöyle göstereceğim şimdi. Şöyle şurada cennet hurması var. Yıkadım geldim. Dış kabuğunu bazen yiyorum bazen yemiyorum. O yüzden dışını yıkadım. Yani yıkanmadan yenmez. Pis olur, tozlu olur. Bunu Sakarya'ya giderken yolda görmüştüm ya. O zaman işte amcam aldı. Şöyle dış kabuğunu soyarak bunu yiyoruz. Şöyle.
Bunu yiyerek şimdi şey izleyeceğim. Yargı'nın o izlemediğim bölümlerini izleyeyim. Sonrasında çamaşırlar vardı. Geçen gün yıkadığım. Onları katlayayım. Aliş'in zaten fırsat olmaz. Onunkileri de ben katlıyorum. İki tane şöyle şurada. Karşıya koyayım dizimi. İzlerken yiyeyim. Bazen var ya içinde kurt varmış gibi oluyor ama halbuki o da şeyiymiş. Çekirdeğiymiş. O yüzden biraz huylanıyorum ama. Neyse.